Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı seçimi için oy kullanma işlemi sona erdi. Azerbaycan'ın Ermenistan işgalinden kurtardığı bölgelerde de sandıklar kuruldu. Böylece 30 yıl aradan sonra ilk kez Azerbaycan'ın tüm topraklarında seçim yapıldı. Sayımın ilk sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı İlham Aliyev oyların %92,1'ini alarak seçimi önde götürüyor.
Azerbaycan'da halk Cumhurbaşkanı seçimi için oy kullandı. Cumhurbaşkanı seçimi için yurt içi ve yurt dışında 6500 sandık kuruldu. Seçimde 4 milyon 971 bin seçmen oy kullandı. Seçimlere katılım oranı %76,73 olarak gerçekleşti. 30 yıl aradan sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde de oy kullanıldı.
Karabağ'da yıllar sonra kurulan sandıklara ilgi yoğundu. İşgalden kurtarılan bölgelere gelen Azerbaycanlılar seçim merkezlerinde uzun kuyruklar oluşturdu.
Seçimi 72 kuruluştan ve 89 ülkeden 800 yabancı gözlemci izledi. 200 yabancı gazeteci de seçimi takip etti.
Bugünkü günü işğaldan azad olunmuş torpağımızda biz səs veririk. Ona görə də bunu bizə bəxş edən, bunu bizə yaşadanlara çox təşəkkür edirik.
Özümdə fəxr edirəm ki, həqiqətən qalib ölkəyik bu gün. Bu gün gəldik Qarabağda səs verdik. Mənim sevincim həqiqətən elə bil ki, öz balamın qapısında toy edirəm. Həqiqətən seçkilər çox şəffaf keçir, çox sevinirik həqiqətən ki.
Yurt dışında yaşayan Azerbaycan vatandaşları oylarını yaşadıkları ülkelerdeki Azerbaycan Büyükelçiliklerinde kurulan sandıklarda kullandı. Oy verme işlemi yerel saatle 19'da sona erdi. Resmi sonuçların 9 Şubat Cuma günü açıklanması bekleniyor.